Herkese tekrardan merhaba, ben Cihan. Bugün sizlerle beraber elime geçen eski ama işe yarar bir kablo hakkında konuşacağız. Kablomuz şöyle göstereyim. Şu şekilde. İki tarafı da şöyle göstereyim. İki tarafı da erkek olan bir dönüştürücü kablo. Markası S-Link e, ve açıklamalı, yani ayrıntılı açıklaması ise H D M I to V G A Converter olarak geçiyor. Yani bir dönüştürücü. Bu ne oluyor? Aslında yeni nesil bilgisayarlarda eski tip olan, yani V G A dediğimiz giriş veya çıkış olmadığında H D M I girişe, yani erkek olan tarafı bilgisayarınıza veya örnek veriyorum televizyona taktığınız zaman eski tip V G A olan girdi veya çıktılara görüntü aktarımı veya görüntü alımı sağlayabiliyorsunuz. Şimdi elimizde yeni bir nesil bir notebook'umuz var fakat monitör olarak eski bir monitör kullanıyoruz. Hemen şöyle göstereyim size. Şu şekilde M S I bir notebook'umuz ve eski tip Philips marka bir monitörümüz mevcut. Şimdi monitörümüzden hemen şöyle de gösterelim. Monitörümüze şu şekilde V G A olarak bir çıkış aldık. Fakat bilgisayarımızda şöyle geldiğim takdirde bilgisayarımızda V G A çıkışı, V G A girişi bulunmamakta. Şimdi şu şekilde hemen bağlantısını da sağlayalım. Kablomuzun H D M I kısmını bilgisayarımıza bağlıyoruz. Monitörümüzden gelen dişi girişi kablomuzda bulunan, yani dönüştürücümüzde bulunan erkek tarafına şu şekilde bağlıyoruz. Bağlantı sağlanır sağlanmaz şu anda da görmüş olduğunuz gibi ikinci monitörümüzde görüntü gelmekte. Şimdi iki ekranda, yani eski tip bir V G A girişi olan bir monitörde çok rahatlıkla bu dönüştürücü sayesinde kullanabiliyoruz. Şu şekilde göstereyim bağlantısını. Bu dönüştürücünün yalnız hoşuma gitmeyen bir kısmı var. Onu da hemen size söyleyeyim. Normalde örnek veriyorum, bilgisayarlarımızdan televizyon, yani aslında bir H D M I kabloyla direkt aktarım sağladığımız zaman bağlantı, yani görüntüyü aktardığımız cihaz üzerinde bulunan ses sistemini kullanabiliyoruz. Fakat bu kabloyla görüntüyü aktarabiliyoruz fakat ses aktarımı bu kabloyla sağlanamıyor. Dolayısıyla bu benim için eksi bir özellik olsa da eski cihazları kullanabilmek güzel bir özellik. Bilginiz olsun. Ee, bu şekilde faydalı videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.